Merhaba arkadaşlar, Kodlab için hazırlamış olduğumuz e, kitabımız Ruby e, kodlama programlama dili e, kitabımızın e, sıradaki dersi olan metinler ve e, değişkenler bölümünü inceleyeceğiz arkadaşlar. E, metinleri incelemiştik zaten. E, yalnız metinlerin değişkenler içerisine nasıl hapsedilebileceğini göreceğiz. Şimdi e, örbe ulaşmamız gerekiyor öncelikle. Örbe ulaştık. E, A eşittir e, e, ne diyelim, merhaba diyelim. E, bu şekilde e, değişken ismi ve atama operatörü olan eşittir ile çift tırnakla tanımlama yaptığımızda metinsel olarak e, ekrana aktarmış oluyoruz. Yani A içerisine merhabayı kaydetmiş oluyoruz arkadaşlar. Değişken içerisine tanımlamak aslında bu kadar basit. Yalnız şöyle bir durum söz konusu. Bildiğiniz gibi e, sayısal değerler için çift tırnak ataması gerçekleştirmiyorduk. E, B eşittir iki dedim. E, ve buna bir sayısal değer olarak algılattık arkadaşlar. Şimdi A çarpı B dediğimde ekran iki kere arda arda merhaba yazdırdı. Yani merhaba merhaba olarak yazdırdı. Peki e, biz sayımızı değişken içerisinde çift tırnakla işletmiş olsaydık ne olacaktı? C eşittir e, çift tırnak veya işte tek tırnak da kullanabiliriz arkadaşlar. E, bu şekilde kullandığımızda bunu metinsel değer, değer olarak algılıyor abi arkadaşlar. Yani şunu yap, biraz önce işte iki kere ekrana merhaba yazdırmak için, için A ile B'yi çarptırdık ama e, A çarpı C dersem eğer gördüğünüz gibi e, sorunla karşılaşıyorum arkadaşlar. E, bu da işte veri tiplerinin farklılığından kaynaklanıyor. String ve integer olarak değişiyor veri tipleri. Gerçi veri tiplerine de gireceğiz inşallah arkadaşlar ilerleyen derslerimizde ama bunu da böylelikle görmüş olabiliriz. Aynı zamanda operatörleri de görüyoruz arkadaşlar. Yani sayısal işlem operatörlerini de görmüş oluyoruz. A ile işte B'yi çarptığımda sayı kadar işlem gerçekleştir ya da işte şöyle de yapabiliriz. A çarpı beş dediğimde de ekranı beş kere merhaba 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 şeklinde yazdırdı. Ee, toplama işlemi için de yapmamız gereken yine aynı şekilde operatör kullanmak arkadaşlar ama e, C tanımlamıştık. D içerisine de işte selamlaması için ismimi tanımlayayım arkadaşlar. E, A artı D şeklinde yazdırdığımda da e, ikisini toplayıp tek bir metin haline getirdi ve merhaba Ender olarak ekrana yazdırdı arkadaşlar. E, yine bunları farklı bir değişkene tanımlamak da mümkün. A şöyle yapalım. E A eşittir E, A artı D dediğimde ekrana yazdırdı ve E'yi çağırdığımda da değişkeni bu şekilde çağırıyorduk. Çağırdığımda da ikisinin toplamını ekrana getirmiş oldu arkadaşlar. Yani e, hem e, değişken içerisinde e, tanımlama işlemini görmüş olduk. E, metinleri aynı zamanda metinlerle birlikte sayısal işlemleri yapmayı gördük veya e, sayısal değerleri nasıl metine çevirebileceğimizi de bu derste görmüş olduk arkadaşlar. Kitabımızda daha detaylı bilgiye ulaşabilmek mümkün. Umarım faydalı oluyordur kitabımız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.